Evet, selamlar. Hmm, LeetCode altıncı soru. Zigzag conversion diyor. Bakalım nasıl bir şey. Diyor ki PayPal is hiring string'i diyor. Zigzag paterninde aşağıda yazılmıştır. Demek ki zigzag paterni neymiş? Yukarıdan aşağıya, sonra çapraz. Yukarıdan aşağıya, sonra çapraz. PayPal is hiring. Ve bunu dön bunun dönüşü şu olacak. P A H N A P L S I I G Y I R gördüğünüz gibi. Dolayısıyla şimdi diyor ki bize öyle bir kod yaz ki diyor, size verdiğimiz input'u bu zigzag conversion'dan geçir diyor. Zigzag pattern'inde dön diyor. Yani dolayısıyla bize PayPal is hiring input'u verilecek. Biz bu çıktıyı vereceğiz. Eğer üç satır input'u gelirse. dört gelirse PayPal is hiring bu şekilde olacak. Hadi yapmaya başlayalım o zaman. <clears throat> Şimdi ilk önce bir edge case'den vazgeçelim şu şekilde. Eğer derinlik bir ise string'in aynısını dön. Eğer derinlik bir ise yapmamız gereken hiçbir şey yok. Bir tane vektör açalım. Bunda adına rows diyelim. J ve D diye iki tane değişken tanımladık. Bu J ve D e, J bir karakterin hangi row'a denk geldiğini bulmak için yapacağımız bir değişken. D de direction. D bir yukarıdan aşağıya yazalım. Bir yukarıdan aşağıya, eksi bir aşağıdan yukarıya olacak şekilde. Sonra tabii ki bir loop'umuz olacak. String'in bütün karakterleri.
Row'lara bakacağız. J numaralı row'a ekleyeceğiz. Yani eğer son row'a geldiysek artık yukarı çıkmamız lazım. Mesela P, A, Y, P. Bu P'yi koyduktan sonra artık yukarı çıkmamız lazım. <clears throat> Daha sonra eğer ilk row'a geldiysek artık aşağı inmemiz lazım. Gördüğünüz gibi yukarı çıktık. İlkine geldik. Aşağı ineceğiz artık. Ve kaçıncı satıra eklediğimizi J artı eşit D yaparak belirliyoruz. Yani şöyle düşünün ki biz yukarı çıkarken mesela sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü satır olarak düşünün. Yukarıya çıkarken direction eksi bir olacak ve üç, iki, bir, sıfır şeklinde ilerleyecek. Aşağı inerken direction bir olacak. sıfırdan bire, birden ikiye, ikiden üçe row'umuz değişecek. Yani şu noktada e, yazalım mesela. PayPal is hiring ve üç verildiği zaman şu noktada bizim şöyle bir vektörümüz var. İlkinde P A H N, A P L, S I I G, Y I R. Dolayısıyla biz şöyle yapacağız. Return accumulate çalıştıralım. Böyle bir değişiklik yapalım.
Aynen. Direction çünkü sıfır olmayacaktı ki bir ya da eksi bir olacaktı tabii ki. Bunu gönderelim serverlara. Ee, evet. Fena değiliz. Ee, her gün video atmaya çalışıyorum. Videoları kaçırmamak için abone olabilirsin. Ben kaçar. Peace out.